Merhabalar, ben PAİN. Bugün yeni bir deste, yeni bir Clash Royale videosuyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi bu elektro dev destesiyle rakiplerin içinden geçiyoruz. İlk maçtan başlayalım, şu üç taç çektiğimiz maç. Rakip iksir golemi oynuyor. Bizim anti olduğumuzu söyleyebilirim aslında, çünkü rakibin binası yok. Bizim elektro devimiz için aslında gece cadısını saklaması gerekirken gece cadısını agresif bir şekilde kullanıyor ve o yüzden de kulesine büyük miktarda hasar alıyor. Ayrıca rakibimizin evrimli yarasaları ve evrimli iskeletleri var. Bizim de evrimli boğmaca ve evrimli şövalyemiz var. Burada <clears throat> binayı yanlış dikiyorum. Kara şövalye, kara şövalyeyi hesaba katmayarak ve biraz hasar yiyorum. Normalde yememden gereken daha fazla bir miktar hasar yiyorum. Ama dediğimiz gibi o iksir toplayıcısı varmış gerçi. Ona da yıldırım atardık ama elektro devimizi atacak olsa. Aynen, dediğim gibi ben antiymişim bu adama. İzleyelim bakalım maçı. <clears throat> Rakibin tersten oynaması mantıklı ama elektro aslında harbiden tersten oynama şimdi bakınca mantıklı, çünkü o toplayıcı diktiğinde benim yıldırma iksirim yetişmeyecek ve elektro devim de basit bir şekilde savunup bana da hasar vermiş olacak. Tüh. Ama bunu yapmadı rakip. <clears throat> Rakip evrimli yarasalarına güvenerek son bir defa şansını denemek istiyor. Burada son bir umut. Ayrıca benim ismim de Gökhan açıkçası. PAİN ismiyle mi videomu videoya başlamamı istersiniz yoksa Gökhan ismi daha mı samimi gelir? Onu merak ediyorum, sormak istedim. Kendi ismimle başlamak ya da PAİN ismiyle devam etmek. PAİN ismi neden kattın diye de soracaksanız <clears throat> Naruto izleyenler bilir aslında. Pain İngilizce'de de acı demek sonuçta. Hoşuma gitti. Kattım. PAİN de sevdiğim bir karakter açıkçası Naruto'daki. O yüzden. İşte rakibe basit bir şekilde üç taç çektik burada. <clears throat> Hadi sonraki maça geçelim.
Burada da fena comeback atıyoruz aslında. Maça çok hatalı başlıyoruz. Başlıyorum. Kim anti diye soracak olursanız ortada diyebilirim eşleşme. Çünkü rakibin binası ve <clears throat> küçük prensi var elektro devme karşı. Ben burada ne yapmam gerek? Elektro devle arkadan çıkma veya köstebeğini elektro devme atmalıyım. Köstebeğini elektro devme attıktan sonra atak için kart toplayıp rak-, kart toplayıp rakibin binasını ele geçirmek olacak tabii ki amacım. En ucuz şekilde savunmanız önemli rakibin kartlarını. Bu şekilde iksir kar edip siz de kontra atağa, karşı atağa çıkabilirsiniz elbette. Burada gayet ilk dakikayı hatasız güzel bir şekilde geçirmişiz. Sonrasında nasıl bir hata yapıyoruz izleyelim bakalım. <clears throat> Büyük ihtimalle elektrodevle arkadan çıkıyorum. O sırada da yok. Bir tık, hatta bir tık da değil. Arkadan attığı için köstebeği burada fazlasıyla hasar yiyoruz. Kasırgayı da yanlış kullanıyorum tabii ki ben. Soru cevap videosu erken olur herhalde şu an için. <clears throat> Çünkü daha bu ilk videolarımdan biri olacak. Yüzümü göstermek şu an saçma gelir mi bilmiyorum açıkçası ya onu da. Haricinde ben liseye gidiyorum, lise üç. İşte burada büyük hata geliyor. Tesla'yı yanlış diktik ve iki tane duvar yıkıcıyı ağzımıza yedik. Kaç? iki bin dört yüz gibi bir hasar farkıyla bu maçı nasıl çeviriyoruz iz-, izleyelim bakalım. Rakip de mantıklı bir şekilde kule takısı, takasına gitti. En iyi yapabileceği şey de buydu açıkçası zaten. Başarılı da oluyor açıkçası. Ben de çift yönlü oynamaya karar verdim. Çünkü aynı yönden saldırsam adamın küçük prensin özelliği her şeyi mahvedecekti orada. İkinci elektrodev bastım ki o da hemen küçük prensi yetiştirmiş. Ama bir tık yanlış attı açıkçası küçük prensi. O yüzden elektrodev kulesini daha çabuk aldı.
Yine iki bin dört yüz gibi bir hasar farkı var. Buradan nasıl bir comeback atmışız? Hep beraber izleyelim bakalım. <clears throat> Amacım rakibi, rakiple aynı tarafa oynayıp üç taç çekmekti ilk başta. Ama sonrasında rakibin küçük prenslerinden çıkardığını görünce çift taraflı oynamaya tekrar karar verdim. Rakip de üç kata gireceğiz. Girince fazla agresif oynamaya başlıyor açıkçası. Şu anda rakibin iyi hali. İşte çift taraflı baskın. Çünkü elinde ne küçük prensi var ne de köstebeği. Yıldırım'da hemencik attım ama rakip helal olsun özelliği çabucak yetiştirdi tahmin ederek. Rakip burada agresif. Hatta ilk önce Mega Şövalye'mi savunmaya çalışıyor. Ondan da burada bir hata geldi. Me-, Mega, hmm. Evrimli Şövalyemi çekemedi. İşte burada agresif modu açıyor rakip de. Benim de yapmam gereken en iyi savunma, savunmayı yapmam gerekiyordu burada. Onu da yaptım gibi görünüyor. Çünkü hasar almıyorum. Evrimli iskeletler başa bela olacağı için onlardan hemen kurtuluyorum burada. Köstebeği rakip aslında daha iyi atabilirdi bu sıralarda. Daha iyi atsaydı büyük ihtimal daha da zorlanırdım, hasar alırdım. Burada da yıldırım atıp hem rakibin kartlarını sem-, sem-, serletiyorum, hem de hasar veriyorum ve bitiriyorum maçı. Böyle bir comeback attık işte. Hadi sıradaki maça geçelim şimdi. <clears throat> Bunda da açıkçası anti olduğunu söyleyebilirim. Çünkü Elektrodev havanın büyük bir antisi. Havan kartının. Haricinde evrilme bombacı bir süre sonra aslında metada daha iyi kullanılabilir bence. Çünkü herkes evrim, evrimli bombacı ve yarasalara karşı oklar alıyor. Hele ki dün, dün maç atıyordum. De kendi öz destemle evrimli bombacı, madenci zehir gibi bir deste yapmıştım. Çok anlam veremediğim bir şekilde oyun bana sürekli tazı atıyor. Taz da bana anti tabi. Ama artık o kadar alıştım ki yani anti atmasına yeniyorum tazıyı.
Anti olduğu halde artık gelmeye başladım tazıyı. Böyle ver bir şey. Rakip de burada yıldırım attığımı görünce mızraklarla hemen elektro devimi eritmeye çalıştı. Ben burada tabi biliyordum eğer onları çekmezsem elektro devim hemen ölecek. Sonrasında da kule takasına girdi tabii ki. Burada da evrim bombacım sayesinde pek de karlı çıkamadı. Evet, tazı diyordum. Yani sekiz maçta sekiz maçın beşinde tazı atar mı bir oyun? Öyle düşünün. Sonrasında dedim elektro deve geçeyim. Bu sefer oyunun attığı deste ne söyleyeyim mi? Balıkçı, keşiş, kraliyet devi. O da tabi bana anti. Yani sinir oldum. Oyunu silmek istedim o an. Ama ne olursa olsun silmezdim yani Clash Royale'i. Çünkü sevdiğim, severek oynadığım bir oyun. Böyle tabii ki içerik üreticisi de olmayı düşünüyorum Clash Royale üzerinden. Hipnoz C R, yani Muhsin abi, Seok, Furkan Arabacı, Genç Aslan, yani Süt Adam gibi. Bu arada bir de yenilerde <clears throat> gördüğüm bir yayıncı var. Feardus. Feardus C R'ydi herhalde. Adama dikkat ettim. Adam da yani bayağı yetenekli. Morten'le falan kapışmışlığı var. Helal olsun. Morten'i, ya Morten salmış orada gördük ama adam da zaten S S'ini attı. Ona üç taç çekmişliği var yani, saldı halde tabii yani ona çok da büyük bir başarı denemez ama. Remi Eli ile olan maçını gördüm, onu yenmiş. Anti olsa da Remi Eli'yi yenmek yani büyük başarıdır. O adam hakkında da bilgi vermek isterim, bilmiyorum. Öyle. Bugünkü videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Maç geçmi, geçmişini de gösterecek olursam eğer böyleydi dediğim gibi. Bak rakip ben elektro dur. Elektro geçmeden önceki maçları göstereyim. İşte dediğim gibi. Madenci zehir destesi oynuyordum. Tazı bir, Tazı iki. Elektro deve geçince attığı desteğe bak hemen. Madenci domuz binicisi. Bunda tabi döngü döngüye giremediğimiz için elektrodevle hasar veremiyoruz. <clears throat> Bunu da kaybettim. Sonrasında bak. Kıvılcım, mini Pekka. üç taç yemişiz zaten. Bir şey demiyorum yani. Yorumu size bırakıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.